Merhaba, ben Can Afacan. sekiz yıllık Özel Ege'liyim. Seneye Chicago'daki Northwestern Üniversitesi'nde eğitimime devam edeceğim. Eğitim hayatım boyunca hedefim Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerde okumaktı. Ve en sonunda yazdığımız makaleler, okul dışı yaptığımız aktiviteler, A P sınavları, S A T yani üniversite sınavını kullanarak Amerikan üniversitelerine başvurdum. Ve en sonunda başvurduğum on sekiz üniversiteden dokuzuna kabul alarak bir tanesini seçtim. Bu süreçte okulda aldığım A P dersleri bana çok yardımcı oldu. Bazılarını okulda dersini alarak, bazılarını ise okuldaki sınav imkanını kullanarak ama kendim çalışarak hazırlandım. Bunları üniversitede hem kredi olarak kullanıp eğitim süremi kısaltabiliyorum, hem de üniversiteye girerken başvuru elemanı olarak kullanabiliyorum. Amerika'daki üniversitelere başvuru sürecimde S A T, not ortalamam, I E L T S ve TOEFL gibi dil yeterlilik sınavları, müfredat dışı yaptığımız aktiviteler, okul dışı aldığımız ödüller, yazdığımız deneme tarzındaki makaleler ve tavsiye mektuplarını kullanarak okullara başvurdum. Gerekli olan başvuru materyallerinden S A T'ye kendim hazırlandım. Sınav merkezi olan okulumda girdim. Not ortalamamı olabildiğince yüksek tutmaya çalıştım. Dil yeterlilik sınavlarından I E L T S'i tercih edip yine okulumuz sınav merkezi olduğu için okulumuzda girdim. Onun dışında yaptığım müfredat dışı aktivitelerde okulumun imkanlarından faydalandım. Mesela kendi yaptığım bir projede okulun mekatronik laboratuvarından faydalanarak bu projeyi hayata geçirdim ve en sonunda patente başvurdum. E, niyet mektubu ve deneme tarzındaki makaleler yazarak bunları okula yolladım, e, başvurduğum okullara yolladım. Ve en sonunda lisede çok vakit geçirdiğim öğretmenlerimden tavsiye mektupları alarak bunları da üniversitelere yolladım.